Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzdan sizleri selamlıyoruz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Can Yaman ve güzeller güzeli Demet Özdemir'den yeni paylaşımları görmek için kanalımızı izleyip takipte kalmayı, bizlere abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Demet'i ve Can'ı seviyor ve destekliyorsanız kanalımızı izleyip takipte kalın. Şimdi Demet'in ve Can'ın kendi Instagram hesaplarından paylaştığı rengarenk fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Güzel oyuncularımızın fanları günü günden artmaya başlıyor. Oynadıkları Erkenci Kuş dizisi yurt dışı ülkelerinde yayınlandığı için onların hayranları yurt dışından da günü günden artmaya başlıyor. Şimdi sizler için Demet'in ve Can'ın paylaştığı en son paylaşımları sunmaktayız. Fotoğraflarımızı ve videolarımızı beğenseniz beğen butonuna da basmayı lütfen unutmayın. Şimdilik bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.